Ee, öncelikle seyircilerimizi saygı ve selamla selamlıyorum. Ee, ismim Mahir Kahraman, elli üç yaşındayım. üç çocuk babası, evliyim. on beş yıldan beri sektördeyiz. Sigortacılık özellikle, konut kredisi, şahıs kredisi, şirketlere danışmanlık yapıyoruz. Emlak işleri yapıyoruz. Proje işleri yapıyoruz. Yani arsa bulup onu projelendirebiliyoruz. Şu an on kişiyiz aşağı yukarı bizim büroda. Ee, en yakın çalıştığımız arkadaşlarımız var burada. Ee, onlarla beraber çalışıyoruz. Ekip on kişi civarında. Büyük şirketlere danışmanlık veriyoruz. Tabii ki şahıslara da veriyoruz. Ee, şu an mesela e, Kuveyt Türk'le beraber çalışıyoruz. Ee, yani birkaç tanesini saymak e, gerekirse Türk Hava Yolları da e, şimdi ikinci görüşmemizi yapıyoruz. İnşallah en kısa zamanda onlarla da beraber çalışacağız. Ayrıca inşaat sektöründe sigortacılık, yani e, bütün her kapsama giriyor. Evet, Mahir Kahraman web sitemizden, e, Signal Iduna direkt web sitemizden veya telefonla, mail e, veyahut e, Hanau Nus Ali yedi F'den direkt büromuza gelip bizle irtibata geçebilirsiniz.
E, danışmanlığımız ilk önce bedava. E, bedavadan hariç e, danışmanlık yaptığımız süreçte bir e, vatandaşa, müşterimize avantaj sağlayamazsak e, ayrıca e, elli euro öyle bir aksiyonumuz var. elli euro Tankgutschein veriyoruz veya bir e, e, Quittung veriyoruz. E, onu e, vatandaşlar değerlendiriyor. Şimdiye kadar da hiç e, e, olmadı. Çünkü herkes çok şükür memnuniyetinden e, e, ihtiyaç olmadı. Evet, şirket olarak e, yüzlerce e, e, projeler içerisinde yer aldık. E, yüzlerce yine vatandaşlara e, ucuz e, konut kredisi, e, şahıs kredisi, e, devletten e, teşvik e, primlerini sağladık. Yani projelerimiz bunlar. E, hayalim e, ekibimiz biraz daha belki büyütme e, amacımız var. E, daha fazla kişiye ulaşmak için e, hedef e, sağladık. E, bir de kendimize şöyle bir hedef koyduk. E, e, çoğu vatandaşı ev sahibi yapmak istiyoruz. Yani ana hedeflerimizden bir tanesi bu. Çünkü mümkün. Bizim özel çözümlerimiz var. E, yani e, çekinmesin vatandaşlar, direktmen bize müracaat etsinler. İnşallah e, yardımcı olmaya çalışırız.